Merhabalar. Bu videomda sizlere kabuklarından turunç reçeli yaptığım turunçların suyundan salatalarımıza sos yapacağız. Salatalarınıza farklı bir aroma katacaktır. Mutlaka denemelisiniz. Narenciye sıkacağı yardımıyla turunçların suyunu sıkalım. Sıktığımız turunç suyunu bir süzgeç yardımıyla süzelim. Turunç suyunu tencereye alalım ve ocağın altını açalım. İçerisine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekledim. beş kilo turunçtan elde ettiğim su bu kadar. Yarım saat kaynatıyoruz. Bu sayede fazla suyu buharlaşıyor. Ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra buzdolabında muhafaza edebiliriz. Salatalara limon yerine ekşilik vermek amacıyla kullanılabilir. Afiyet olsun.